Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum ve bugün sizlere ODTÜ Makine derslerinden biri olan M iki yüz dört yani Termodinamik iki dersinin içeriği hakkında bir video hazırladım. Umarım işinize yarar ve isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İçerik olarak değerlendirdiğimizde geri dönüştürülebilirlik ve kullanılabilirlik. Yani buradaki konseptimiz, elimizde bir sistem var, sistemin içerisinde enerjimiz var. Enerjiyi de yani bir miktar iç enerji, bir miktar hiç kullanılamayan enerji ve bir miktar da kullanabileceğimiz bir enerji gibi düşünebiliriz. Ve bu kullanabileceğimiz enerjinin hepsini de geri dönüştürme imkanımız olmayabilir. Yani bunları değerlendireceğimiz bir konsept arkadaşlar. Diğer konseptimiz buharlı güç ve soğutma sistemleri. Burada da aslında buharı kullanarak, yani su buharını kullanıp hem güç elde edebileceğimiz hem de soğutma işlemini yapabileceğimiz bir sistem. Bunun havayla, yani bildiğimiz düz havayı kullanarak yaptığımız bir sistem daha var. Bu da yine görmüş olduğunuz gibi üçüncü konseptimiz havalı güç ve soğutma sistemleri. Diğer bir konseptimiz termodinamik bağlantılar. Burada da aslında termodinamik sistemlerin matematiksel olarak birbirine nasıl bağlantılı olduğu, yani birbiriyle ilişkisini değerlendireceğimiz bir konsept. Burada aslında e, formülize edilme yöntemlerinin nasıl ortaya çıktığı ile ilgili aslında bir fikir verecek arkadaşlar. İdeal gaz karışımları, farklı tipteki gazların birbiri içerisindeki karışımları değerlendirdiğimiz ve bunlara göre yorum yaptığımız bir konsept olacak arkadaşlar. Gaz ve buhar karışımları. Yine elimizde bir gaz var ve bu sefer bunun karıştığı, e, bu karışımı yapabilmemiz için buhar, yani su buharı kullanıyoruz ve bunun sonucunda ise elde ettiğimiz karışımda yine özelliklerin değiştiğini gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Ve en son olaraktan da kimyasal reaksiyonlar ve denge. Bu da yine e, lise kimyasında belki hafızamızda kalan bir konsept olarak değerlendirebiliriz. Belki oradan biraz olsun aşina olduğumuz bir konsept gibi düşünebiliriz. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Burada ben size matematiksel ifadelerini sunmayacağım. Burada sadece konsept olarak ne olduğunu anlamanız için bir ifade yapacağım arkadaşlar. Genel itibariyle yani bu dersin içeriğinde daha çok sayısal olarak ve yorumsal olarak ifadeler olacak. Yani dersin aldığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Burada sistemin nasıl işlediği ile ilgili size bir ön tanıtım yapacağım. En azından ilk karşılaştığınızda aa bu böyle miymiş, nasılmış gibi bir hani sudan çıkmış balık gibi olmayın arkadaşlar. Yine hani içerik kısmında bahsettiğim gibi elimizde bir sistem var. Bu sistemin enerjisi var ve enerji tipleri de görmüş olduğunuz gibi iç enerjisi var. Sistemin sahip olduğu kullanılamayan enerji var. Bunu işe dönüştüremiyoruz. Ve işe dönüşen available enerji dediğimiz, yani mümkün olan enerji dediğimiz enerji tipimiz var.
Evet arkadaşlar, yani şimdi bu içe dönüşen enerjinin de yani her içe dönüşen enerjiyi geri biz geriye e, tersine şekilde dönüştüremiyoruz arkadaşlar. Demek istediğim şey, elimizdeki mümkün enerjiyi kullanıp iş yapabiliyoruz ama bu işteki iş yaparken kullandığımız tüm enerjiyi geri dönüştüremiyoruz. Bu günlük hayatta, yani gerçekte olan bir sistem, yani practical dediğimiz sistemler irreversible, yani dönüştürülemeyen sistemler. Yani ideal olansa yapılan işe, yani yapılan iş için harcanan enerji iş yapmadığın, yani işi geri döndürerek elde edebilmemiz lazım. Bu ideal olan sistem. Yani bu sadece e, teoride olan bir sistem gibi düşünebiliriz. Sonrasında ise yani bunların aslında size e, şablon, şablon şeklinde ifadesi için yaptım. Yani sistematik olarak nasıl olduğunu göstermek için yaptım. Bunları sayısal ifadelerini, sayısal hesaplamalarını da yine dersin içerisinde yapılacak arkadaşlar. Göründüğü kadar zor da değil, kolay da değil. Bu size kalmış bir konsept aslında. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Buharlı güç ve soğutma sistemleri. Burada da yine bahsettiğim gibi su buharını kullanarak yaptığımız bir e, hem güç elde ettiğimiz hem de aslında güç harcadığımız diyebiliriz. Burada güç elde etme olasılığı yok arkadaşlar. Soğutma sistemi. Elimizde bir kompresör var ve bu kompresörü biz basınç uyguladığımızda, su buharını basınçlandırdığımızda arkadaşlar <clears throat> basıncı arttırıyoruz. Birden, görmüş olduğunuz gibi birden ikiye şu basınç grafiği gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Basınç grafiği. Burası T, T S yani sıcaklık ve entropi grafiği. İdeal koşullarda basıncını arttırıyoruz. birden ikiye göndererekten, ikiden üçe göndererekten burada aslında e, sistemin özelliğini değiştiriyoruz. Saturated liquid kısmından, pardon, saturated e, vapor kısmından saturated liquid yani sıvı kısmına dönüştürüyoruz. Condenser'da yani buhardan ikinci aşamada buhar oluşturduğunu düşünün. Buhardan e, sıvı hale dönüştürüyoruz arkadaşlar. Burada da yani üçten dörde geçerken de basınç azaltımı gör-, görmekteyiz. Yani vana sayesinde ve burada mixture yani karışım olarak değerlendirilmiş. dörtte ise e, vapor mixture gibi düşünebiliriz. Yani hem su buharı var hem de suyun kendi sıvı haliyle olduğunu düşünelim arkadaşlar. Buradan da dörtten bire getirerekten de aslında gaz haline, vapor haline getirdiğimizi görüyoruz arkadaşlar.
Aslında bu tüm sistem bizim sistemin, yani ee, bir sistemi soğutmak, şöyle düşünün, ısıyı bir sistemden alıp başka bir sisteme aktarmak gibi düşünelim. Bunun en iyi örneğini buzdolabında görebiliriz arkadaşlar. Evaporator kısmı içerideki e, sıcaklığı alıp dışarı aktarmasını sağlıyor ve bunu bir kompresör ve vana yardımıyla sağlanıyor arkadaşlar. Bu sistemin en iyi uygulandığı yer aslında bizim e, buzdolaplarının sistemleri diyebiliriz. Çünkü bir taraftan ısıyı içine çekerken, yani buzdolabının içinden ısıyı içine çekerken daha sıcak bir durum olan, yani daha sıcak bir çevre olan, yani mutfak olsun, yani konumlandırdığınız konum olsun, her halükarda buzdolabının içinden daha sıcak bir konuma sıcaklık aktarışı, enerji aktarışı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu buharlı güç ve soğutma sistemleri sayesinde. Biz burada sistemin içine enerji aktarıyoruz. Sistemden enerji elde etme yok arkadaşlar. Bu sadece soğutma sistemi için yapılan bir e, tasarlanan bir sistem arkadaşlar. Soğutma amacıyla yapılmış bir sistem. Görmüş olduğunuz gibi burada su buharı kullanılıyor ve su buharının aldığı e, fiziksel yapılara göre de, yani fiziksel durumlara göre de sistem bizim amacımıza uygun hareket ediyor arkadaşlar. Diğer bir konseptimiz e, havalı havalı güç ve soğutma sistemleri. Burada yine aslında biz e, sistem üzerinden güç elde etmeyi amaçlıyoruz. Şöyle ki elimizde bir türbün var ve bu türbün e, kompresöre bağlı. Aslında şöyle düşünelim arkadaşlar. Türbünden çıkan yüksek e, <clears throat> affedersiniz arkadaşlar. Önce türbün, türbüne enerji sağlayan e, şöyle düşünelim. Birden girelim şöyle. Birden ikiye geçtiğimizde, yani sıkıştırıldığında havanın, yani e, yine bu basınç eğrisi gibi düşünelim arkadaşlar. Şu yukarı doğru yay şeklinde olanları yine sıcaklık ve entropi e, eğrisi olduğunu eğrisi olduğunu hemfikir olalım arkadaşlar. <clears throat> Birinci konumdan birinci konumdan ikinci konuma sıkıştırma işlemiyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Basıncı yükseltiyoruz. Sabit entropide, yani ideal durumda. ikiden üçe geldiğimizde ise sıcaklığın azaldığını görmekteyiz. Çünkü burada bir sıcak ortama doğru enerji akışı var. Sistemin enerjisi azalıyor arkadaşlar. Yine üçten dörde geldiğimizde ise basınçlı gazdan basınçlı az olan gaza geçiyoruz. Çünkü burada da yüksek basınçlı gaz türbini döndürüp enerji elde ettirip daha düşük basınçta daha düşük enerjili hale geliyor arkadaşlar. Ve bu türbüne sağladığı enerji hem kompresörün sağlamasını sağlıyor hem sisteme bir enerji aktarılmasını sağlıyor arkadaşlar.
Yani şöyle düşünün, enerji aktarılmasını azaltıyor diyebiliriz. Çünkü sistem içine enerji aktarılıyor kompresörün çalıştırılması için ve bu sisteme aktarılan enerjinin bir kısmı da türbinden sağlanıyor diyebiliriz. Ee, net ifade edemedim ama şöyle düşünelim. Sisteme bir enerji aktarılıyor kompresörün çalışabilmesi için. Ve bu sistemden içinde, yani türbin sayesinde de yine kompresör çalışması sağlanıyor ve sisteme aktarılan enerjinin bir kısmı da aslında türbin tarafından sağlanmış oluyor arkadaşlar. Sonrasında ise ee, dördüncü aşamadan birinci aşamaya geldiğimizde ise yine bir sıcaklık artışını gözlemekteyiz. Çünkü sistem soğuk sistemden yine bir içeri enerji aktarışı var. Aslında buradaki, yani şuradaki alanı değerlendirdiğimizde bize net olarak ne kadar iş yaptığımızı görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Sistemin ne kadar enerji yaptığını, yani ne kadar iş yaptığını görmemizi sağlıyor. Burada bahsettiğim şey türbünün sayesinde elde ettiğimiz bir enerji sistemi bu. bir ile iki arasında aslında buradan ne kadar içerisine aktardığımız enerji birden ikiye geçerken kompresör tarafından aktarılan enerji, üçten dörde geçerken de üçüncü konumdan dördüncü konuma geçerken de türbünün elde ettiği enerji, bu ikisi arasındaki enerji farkı, yani bir ile iki arasında değişen enerji miktarı sistem için aktarılan enerji, üç ile dört arasındaki enerji değişimi ise sistem tarafın, sisteme tarafından yapılan enerji miktarı. Bu ikisi arasındaki fark da bize aslında sistem içindeki enerjinin ne kadar arttığını veya azaldığını, bu işaretine bağlı değişen bir konsept, değişen bir durum diyebiliriz. Bunları değerlendirdiğimiz bir e, sistem oluyor arkadaşlar. Havalı güç ve soğutma sistemleri. Hem burada soğutma işlemini gerçekleştiriyoruz hem de aslında bir enerji elde etmek, yani iş ener-, iş elde etmek için yaptığımız bir sistem. Diğer şey termodinamik bağlantılar. Burada da aslında matematiksel olarak birbiri içinde nasıl bir şekil aldığını görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Diferansiyel denklemlerden aslında bize sistemin değişimlerinin birbirine nasıl bağlantılı olduğunu gösteriyoruz arkadaşlar. Bunlar size sadece bir göstermelik, yani fikir canlanması açısından buraya yerleştirdim. Bu sistemlerin uygulanmasını daha çok e, dersin içeriğinde göreceksiniz. Daha çok e, uygulamasını orada yapılacak arkadaşlar. Bu sadece konsept olarak size ne, nasıl bir şey karşılandığını, yani nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağınızı görmeniz için yaptığım bir şey. İç enerji, entra, entalpi ve e, sıcaklık ve basınca bağlı değişimlerini görmekteyiz arkadaşlar. Bu da yine konsept olarak böyle. Dediğim gibi bunların uygulamaları, yani içeriği daha çok, yani sayısal hesaplarını dersin içeriğinde bol bol göreceksiniz arkadaşlar.
Diğer bir konseptimiz ideal gaz karışımları. Farklı ideal gazlarımız var ve bunları bir karışım elde ettiğimizde aslında biz bunların özelliklerini hakkında yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları incelediğimiz bir sistem olacak ideal gaz karışımları. Açıkçası buradan neyi hesapladığımızı net hatırlamıyorum. Yani ne için kullandığımızı net hatırlamıyorum. Ama konsept olarak yine bir karışım elde ediyoruz ve bu karışımların özellikleriyle ilgili e, yorumlar yaptığımız şey, e, konu başlığı olarak değerlendirebiliriz bunu arkadaşlar. Diğer şey ise gaz buhar karışımları. Gaz buhar karışımları şöyle düşünelim. Elimizde bir e, su buharı var ve bu su buharının bir gazla karıştırdığımızda sistemin özelliği değişiyor. Ve bu özellik değişimindense yani su buharının e, sıcaklığı değişmesine bağlı olarak, yani yoğunluğuna bağlı olarak, değişmesine bağlı olarak bu psikoçarttaki konumu değişiyor arkadaşlar. Yani ortamın e, mesela nem oranı değişebiliyor arkadaşlar. Bunları inceleyeceğimiz bir konsept gibi hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam gaz buhar karışımlarını. Yani elimizde bir gaz var ve bu su buharı karıştırdığımızda su buharının bir kısmı mesela yoğunlaşabiliyor. Yani havanın içindeki e, su buharının yoğunluğu değişebiliyor. Bu sıcaklığa ve hani gaz buharının yoğunluğuna bağlı olan değişen bir konsept arkadaşlar. Bunları incelediğimiz konsept ise, yani konu başlığı ise gaz buhar karışımları konu başlığı. Yani yanlış hatırlamıyorsam konsept bu şekildeydi. Yani umarım yani yanlış bilgi de vermek istemem. Sistem olarak böyleydi diye hatırlıyorum arkadaşlar. Diğer bir konsept ise kimyasal reaksiyonlar ve denge. Bu da yine e, lise kimyasından olsun birazcık aşina olduğumuz bir konsept. Görmüş olduğunuz gibi farklı karışımlar bir iç içe giriyor. Yani farklı miktardaki elementler, yani moleküller bir araya gelip farklı, daha farklı bir e, molekül elde etmemizi sağlıyor. Ve bu da bir kimyasal dengeyle sağlanıyor arkadaşlar. Bunların hepsinin matematiksel hesabının yapıldığı bir konsept olacak bu. İçerisinde hangi kimyasal reaksiyonların olduğu veya bu kimyasal dengenin nasıl gerçekleştirildiği, kimyasal dengenin nerede durduğu, tüm matematiksel işlemler bu konsepte yapılacak arkadaşlar. Yani lise kimyasından belki biraz aşinayız ama daha çok çeşitlenip budaklanacak, belki biraz zorlaşacak. Yani işin temelini öğreneceğimiz konsept arkadaşlar burada. Genel itibariyle benim ifade edecek, ifade edeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım her şey, yani ısı konusunda her şey gönlünüzce istediğiniz gibi olur. Teşekkürler arkadaşlar. Esen kalın.